Manşete hoş geldiniz. Sıcak gündemle başlayalım. İyi Parti'de kelimenin tam anlamıyla yaprak dökümü sürüyor. Giden gidene, buna en son eski siyasetçi, daha önce Meral Akşener'le aynı kabinede bakanlık da yapmış bir isim, D Y P'de siyaset yapmış bir isim ki Güneydoğu'nun etkili isimlerinden, etkili aşiretlerinden birinin de lideri Salim Ensarioğlu istifa etti İYİ Parti'den. Geçtiğimiz hafta Şeyh Said tartışması çıkmıştı. Detaylarına girmeyeceğim. O konuda bir tutum ortaya koydu ve bu ortaya koyduğu tutum esasen iki kişinin tabir yerindeyse kellesini yedi. Biri Salim Ensarioğlu kendisi, öbürü de Ahmet Zeki Üçok. Ona bakalım, onunla başlayalım. Tel tel dökülüyor demiş gazete Pencere ve e, istifa eden, partiden kopan e, isimlerin bir kolajını yapmış. Gerçekten mühim isimler var ve partiye renk getiren e, ve parti politikalarında da belirleyici olan, insanların İyi Parti'ye oy vermesi için bir sebep, bir kadro hani gerekir ya, işte o kadro oluşmuştu. Fakat o kadro ve o kadronun bilinen isimleri, vitrindeki isimleri teker teker ayrılıyorlar. Durmuş Yılmaz mühim bir kayıptır mesela. Ece Üner mühim bir kayıptır. Bahadır Erdem öyle. Diğer isimler tanıdığım tanımadığım var. Ve buna Salim Ensarioğlu da eklendi. Salim Ensarioğlu bir açıklama paylaştı istifasına ilişkin olarak ve detaylı olarak anlatıyor. Fakat bu istifadan birkaç dakika önce bir metin paylaştı. Sonra onu sildi ve sanki aynı metni koymuş gibi bir algı oldu. Sildiği metni tekrar koydu. İşte bak istifasını geri almadı gibi bir polemik oldu o sırada sosyal ağlarda. Ben baktım, iki metni karşılaştırdım. İlk koyduğu metin bu. Diğer metin de bu. İlk koyduğu metinde şu sarıyla işaretlediğim bölümü silmiş. Esasen silmesinin nedeni istifadan vazgeçmesi veya vazgeçirilmesi değil, arada bir pazarlık dönmesi değil. Belli ki metni koyduktan sonra ya itirazlar oldu ya da kendisi tekrar düşünerek ya bunu koymasam daha iyi olur dedi ve o paragrafı sildi. Sonra o paragrafın dışındaki bütün metni aynen korudu. Dikkatli gözler, ki ben dikkatle baktım, neden sildi ve neden koydu, aynı metin mi diye karşılaştırdım. Evet, silmiş bu paragrafı.
Kaç kişi fark etti bilmiyorum ama ben fark ettim. Orada diyor ki hangi cümleleri sildi meselesine baktığınızda diğer cümlelerin önemi yok. Sosyal ağlarda bulabilirsiniz. Burada diyor ki D Y P iktidarlarında üç dönem bakanlık yaptığım süre zarfında Kürtlerin nüfus artışına müdahale etmek üzere önüme konulan M G K raporunu tarihte ilk kez iade ettirerek merkezi bir rol oynadım. M G K raporuna karşı sergilediğim duruştan dolayı askerin ve bürokrasinin baskısına asla boyun eğmedim. Bu önemli bir ifşaattır. O dönemin etkili, yetkili pozisyonda bir bakanı olarak böyle söylüyor Salim Ensarioğlu ve askerin kendine Kürtlerin nüfus artışına müdahale etmek üzere bir rapor koyduğunu, önüne bir rapor koyduğunu ve bunu reddettiğini söylüyor ve bunu reddettiği için de sonraki süreçte kendisiyle uğraşıldığını veya hedef tahtasına konulduğunu vurguluyor. İşte bu ilk istifa metnine koyduğu e, metinde var bu. Birkaç dakika içerisinde sildi. Sildikten sonra bu bölüm çıkarılmış olarak yeni metin koydu ama bu önemli. Bir kere koyduğunuzda zaten o kayda geçiyor. Bir ikinci isim daha gitti. Ee, Ahmet Zeki Üçok. Çok haz etmediğimi bilirsiniz. Geriye doğru gerçekten bir takım karanlık işlerin içerisinde olan biridir ve İYİ Parti'de ne yaptığı? Hukuk işlerinden sorumlu başdanışmandı yani düşünün. Her neyse tartışma konusu olan bir isim. Fakat burada dikkatinizi çekmek istediğim şey şu. Bu Salim Ensarioğlu Şeyh Said tartışması çerçevesinde gitti gene Ahmet Zeki Üçok. S M S'le göndermişler adamı. Yani Ahmet Zeki Üçok e, karakterini bir kenara koyun. Başdanışman yapmışsınız, hukuk işlerinden sorumlu yapmışsınız, genel başkan yardımcısı yapmışsınız. Neyse yani partinin çelik çekirdeğinin içerisinde, yönetim katında ve istifası, daha doğrusu partiden atılması, kovulması bir WhatsApp mesajıyla oluyor. Bir S M S'le oluyor. Tüzüğün bilmem ne maddesine göre görevinizden el çektirildiniz, imza Meral Akşener. İnanamıyor buna tabii ve arıyor genel başkanı, ondan da doğruluyor. Evet diyor, böyle bir mesaj doğrudur. Talimatı ben verdim diyor. Yakasına rozet taktığı, baş danışmanı yaptığı, genel başkan yardımcısı yaptığı isimleri Akşener partisinden S M S'le gönderiyor. İYİ Parti'nin geldiği noktayı göstermesi açısından önemlidir. Bir başka İYİ Partili ki kimmiş bu? İYİ Parti Genel Merkez Kurumsal İlişkiler Başkan Yardımcısıymış. Mete Koca diye biri. İsmini ilk defa duyuyor olabilirsiniz. Fakat attığı tweet'e bakın. Ee, seni başkan seçtirtmeyeceğiz diyor.
Yani enteresan. C H P'nin eş genel başkanı İ B B meclis üyeleri üzerinden operasyon çekiyor. Eş genel başkan dediği Ekrem İmamoğlu, Özgür Özel'in eş genel başkanı olarak konumlandırmış. Ve operasyonun büyüğü otuz bir Mart'ta olacak sayın eş başkan demiş. Ve devamla seni başkan seçtirtmeyeceğiz diyor. Ve Ekrem İmamoğlu'nun Twitter hesabını da eklemiş. Evet, enteresan. Enteresan, ibretlik. Orada Hasan Bitmez, Saadet Partisi Kocaeli Milletvekili Genel Başkan Yardımcısı vefat etti. Meclisteki son meşhur konuşmasının ardından yığılmıştı. Hürriyet Gazetesi böyle haberi duyurmuş. Saadet Partili vekilin son sözleri hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hayır, esasen son sözleri bu değil. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde herkes konuşmasını biterken heyeti selamlamak bir görevdir. Selamlamadığınız zaman başkan müdahale eder. Parlamento muhabirleri bilir. Selamlamanızı yapın ve ayrılın Sayın Hatip falan diye. Dolayısıyla son sözleri esasen hepinizi saygıyla selamlıyorum değil. Teknik olarak öyle olabilir. Son sözleri, son sözleri esasen Filistin'di. Son sözleri Gazze'ydi. Evet. İşte bu şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dün resmi tören düzenlendi ve uğurlandı. Tabutuna da görüldüğü gibi Filistin bayrağı asıldı. Metin Cihan paylaşmış ki o özellikle bu Saadet Partili milletvekili Hasan Bitmez'in e, meclis kürsüsünde ifade ettiği konuları kendi Twitter hesabında tamamen belgeli gazetecilikle ve açık kaynaklardan yararlanarak haftalardır sürdürüyor. yedi Ekim'den bu tarafa İsrail'le A K P'lilerin ticaretini belgeliyor ve A K P'liler bunu yalanlayamıyor. Ancak erişim engeli veya haberlere, yayınlanan haberlere yasak falan koyduruyorlar. Metin Cihan demiş ki gazeteci, milletvekili meclis kürsüsünde konuşurken kalp krizi geçirip hayatını yitirdi. Cumhurbaşkanı burada bir başsağlığı mesajı bile yayınlamadı. İsrail devlet kurumları milletin vekili Hasan Bitmez'in ardından aşağılık açıklamalar yapıyor. Hiçbir devlet kurumumuz sesini çıkarmıyor demiş. Evet. Cumhurbaşkanı düzeyinde bir başsağlığı mesajı bile gelmedi. Bu da zaten A K P'nin ve sarayın tutumunu göstermesi açısından önemli. yirmi milletvekili vardı Saadet Gelecek grubunun. Onun ölümüyle on dokuza düşüp mecliste grubu kaybetme söz konusuydu. Ben buna hiç girmedim çünkü bir biçimde bunu telafi edeceklerini düşünüyordum ki öyle de olmuş zaten. Demokrat Parti İzmir Milletvekili Saadet Gelecek grubuna katılacak ve meclisteki grup devam edecek. Demokrat Parti'nin iki üç milletvekiliyle zaten çok fazla bir mecliste varlığı yoktu. En azından böyle bir katkısı olmuş olacak. Bu arada tabii altılı masada renklendirdim. Üçü gitti, üçü üçlü masa olarak devam ediyor görünüyor. Şu anda tabii Saadet Gelecek grubuna bir Demokrat Partili katılınca üçlü masa olmuş olacaklar.
Fikri takip haberlerine bakalım. Ee, Somali, Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu İstanbul'da, hepinizin bildiği hikaye. Yunus Emre Göçer, bir motokurye, onu ona çarparak arkadan e, resmi araçla ölümüne yol açmıştı. Ve e, oğluma teslim ol dedim diyor Somali Cumhurbaşkanı. Adalet Bakanı da e, Somalili mevkidaşını telefonla aramış ve Muhammed Hasan Şeyh Mahmud'u görüşmüş ve muhtemelen gelecek. Yani esasen bu olayı kapatmaya çalıştılar. Kapatsalardı bunların hiçbirisi olmayacaktı. Ekrem İmamoğlu'nun attığı ve işte kamera görüntülerini paylaştığı olayın intihar ya da olayın e, dikkatsizlik sonucu falan değil, e, gerçekten e, bir e, ölüme sebebiyet veren bir trafik hatası olduğunu belgeledi ve bu, bu kişinin yargılanması gerekiyor. Kasti olmasa bile e, bir trafik suçu işleyerek e, birinin ölümüne sebebiyet vermekten yargılanması ve ceza alması icap ediyor. Bu olay ortaya çıktı. Olay Aralık ayının başında oldu. Bir hafta on gün sonra ortaya çıktı. Bu kadar tartışıldı. Haliyle demek ki saray ve Somali sarayı, iki saray kafa kafaya verdiler. Bu işi örtbas edemedik. Sen şu oğlunu gönder de burada bir şey yapalım. Yani kamuoyu tepkisi de çok büyük falan. Böyle bir anlaşma yani. Hikaye o. Gelir, e, yargılanır. Sonrasında zaten takip edersiniz. Bir fikri takip haberi daha. Seçil Erzan konusu unutuldu. Bir hafta on gün, on beş gün neredeyse manşetlerdeydi. Yani enteresan bir detay var burada. Bankacılık zimmeti yönünden takipsizlik verildi. Yani Denizbank sıyrıldı. Fakat e, Denizbank yöneticileri hakkında iki soruşturma yürüyormuş. E, İlki suç delillerini gizleme ve yok etme ki e, kadına telefonunu kaybettirdiler. Diğeri ise hürriyeti tahdit, yani kadını bir süre genel müdürlükte tutup bir ifade vermeye zorladılar. O arada muhtemelen e, Denizbank kurumsal olarak herhangi bir zarar görmese de muhtemelen birkaç yöneticinin de kellesi gidecek. Öyle görülüyor. Bir başka fikri takip. Ben asla kaybetmem, ya kazanırım ya da öğrenirim diyen Buket Tekışık isimli bir avukat vardı ve bu avukat gerçekten verdiği şu fotoğraflarla savcılık katında, savcının odasında falan adliyedeki dikkat çekmişti. Onun hakkında hem savcı hem de avukat hakkında soruşturma başlatılmış. Ayrıca savcının görev yeri de değiştirilmiş. Evet. Ortaya çıkınca bu tür konular üzerine işlem yapılıyor. Biraz da böyle bir tarafı var. Bir diğer fikri takip, Faruk Koca'ya yaşam boyu hak mahrumiyeti cezası vermiş futbol, Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu. Detayı orada var. Yani yaşam boyu bir futbol kulübü başkanı olamayacak ama Ankaragücü'nün başkanı adamın ortağı zaten. Yani bir biçimde örtülü olarak kulübü idare etmeyi sürdürecekler.
Dönelim C H P Parti Meclisi İstanbul ve Ankara'da aynı isimlerle yürüme kararı aldı. Siyaseten doğru bir karar. Zaten ikinci bir isim konuşulmuyordu. Alternatif bir isim konuşulmuyordu ve bu isimlerin yeniden aday olması bekleniyordu. Bu isimler de saklamadılar bunu. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş aday olacaklar. C H P'nin adayı olarak ortaya çıkacaklar. Sıkıntı veya sorun şu, muhalefetin desteğini alabilecekler mi iki bin on dokuzda olduğu gibi? Belli ki bundan sonraki haftalarda bunu tartışarak geçireceğiz. Orada Bolu Bey'i Tanju Özcan için de oy birliğiyle aday gösterilmesi kararı çıkmış. Her şey siyasi. Geriye doğru bu kişinin yaptıkları ortada. Sadece bir video taraması, arşiv taraması yaptığınızda bir sürü sicilinde sıkıntı görürsünüz. C H P'den ihraç ediliyordu. Hatta bir süre askıya alındı üyeliği bilmem ne filan. Neyse, neticede görüldü ki Tanju Özcan'sız biz Bolu'da yapamayacağız galiba. Başka bir aday göstersek bile Tanju Özcan rahat durmayacak. En iyisi bu dönemi böyle geçirelim dediler. Siyaset yani. Siyaset böyle bir şey. Dolayısıyla olayın C H P'si, A K P'si, M H P'si, İYİ Partisi ayrılmıyor yani. Adalet. Sedat Laçiner hakkında AİHM'den bir hak ihlali kararı geldi. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi rektörüydü Profesör Doktor. Türkiye'nin en genç rektörü olma unvanını elinde bulunduran bir isim. on beş Temmuz'un hemen ardından yirmi üç Temmuz iki bin on altıda tutuklanmış ve geçtiğimiz Şubat ayı dokuz yıl küsur ay e, hapis cezasına çarptırılmış ve yatması gereken bölümü yattıktan sonra da infaz yasası uyarınca geçtiğimiz Şubat ayında tahliye edilmişti. Şimdi de YouTube'da videolarla özellikle dış politikada son derece aydınlatıcı işlere imza atıyor. Ben de yakinen takip ediyorum. Ama geciken adalet adalet değil. Çıktı. Şu anda evinde oturuyor, video çekiyor ve eski işlerini toparlama derdinde. Bir kere zaten görevini iade etmediğiniz gibi ve muhtemelen etmeyeceğiniz gibi hayatından çaldınız altı yedi seneyi. Onun yerine ne koyacaksınız, ne koyabilirsiniz? Bir başka adalet, yargı haberi. Celalettin Can. Doktorun uyku apnesi kalbi zorluyor, ciddi risk altındasın demesine rağmen cezaevinde kalabilir raporu verilmiş. Bu bir yaşam hakkı ihlali demiş Celalettin Can. İşte bu da detayı. Cezaevinden yazdığı mektup. Cezaevinde dramlar bitmek bilmiyor. Hemen her gün önüme düzinelerce haber düşüyor. Ben ancak birkaçını buraya getirebiliyorum. Sembolik olarak. Bir başkası kimler kimlerle haberi. Cübbeli Ahmet Hoca, Aziz Yıldırım buluşmuşlar. Aziz Yıldırım beyefendinin daveti üzerine hesabından da böyle açıklama yapılmış. Beş saat oturmuşlar. Konuşmaların muhtevası bir cilt kitap olur diyor Cübbeli Ahmet. Koyu muhabbet ve ayda bir buluşma kararı almışlar. Televizyonların gediklisi Cübbeli Ahmet.
Şimdi İsrail'le yavaş yavaş, daha doğrusu dış politikayla toparlayalım. Yeni Şafak'ta bugün çok dikkat çekici bir manşet var. yedi Ekim olmasa Aksa yıkılacaktı. Şimdi burada e, Hamas, önceki Hamas lideri, daha evvel suikast girişimine falan da uğradı, her neyse. Halit Meşal İstanbul'da bazı S T K temsilcileriyle bir araya gelmiş. İstanbul'da temas yapıyor. Ve yedi Ekim'i anlatırken yedi Ekim'e, yedi Ekim'deki Hamas saldırılarını ve işte ondan bugüne şu anda Gazze diye bir şerit ortada, ortadan kalktı adeta. Yerle bir edildi. Diyor ki İsrail'in son bir iki yıldır Mescid-i Aksa'ya yaptığı saldırıları hatırlatarak yedi Ekim olmasa Aksa'nın yıkılışını izleyecektik diyor. Ben Mescid-i Aksa nedir, nerededir, ne de, e, kutsiyeti hangi noktadadır, bunun Müslümanlar ve özellikle Filistinliler için e, önemi, ehemmiyeti nedir? Alanım olmadığı için o konuya girmeyeceğim, bakılabilir. Fakat sordunuz mu Gazze yerle bir edilirken on beş binin üzerinde insan öldü sizin ifadenizle. on beş binin üzerinde insan Mescid-i Aksa yıkılmasın diye mi öldü? Bunu sordunuz mu onlara? Mescid-i Aksa yıkılmasın diye sizi feda ediyoruz dediniz mi? Ve yine bir nokta yedi bir nokta sekiz milyon insan yerinden yurdundan edildi Gazze şeridinde ve bu yılbaşına kadar ve belki ocağın ilk haftasına kadar devam edecek. İsrail dümdüz edip geçecek ve belki de o insanlar bir daha Gazze'de yaşayamayacaklar o şeritte. iki milyon insan yerinden yurdundan edilirken o insanlara sordunuz mu? Siz yerinizden yurdunuzdan ediliyorsunuz. on beş yirmi bininiz öldü, bilmem kaç bininiz kayıp ama kutlu bir işe, kutlu bir konuya hizmet ettiniz. Nedir o? Aksa yıkılacaktı. O olmasın diye böyle oldu. Bunu sordunuz mu onlara? Onlar ne diyecekler acaba buna? Yeni Şafak'ta böyle manşet yapmış. Aksa yıkılmasın da Gazze yıkılsın. Özeti bu. Orada Beyaz Saray'la Erdoğan haftalardır murad ettiği, aylardır murad ettiği görüşmeyi ancak telefonla gerçekleştirdi. Ve bir şeyler söyleniyor işte, Erdoğan devreye girdi, şu oldu, bu oldu, F on altılar konuşuldu, şu bu. Bu Beyaz Saray'ın açıklaması. İngilizcesi. Türkçe'ye çevirmedim, uğraşmak istemedim. Sadece mealen size söyleyeyim. Diyor ki işte konuştuk Erdoğan'la telefonda. Burada İsveç'in NATO üyeliğinin altını çizdik. Bu konuda ayak sürmeyi bırak, parlamenton geçirsin. İki, Yunanistan'la barış çubuğu tüttürdünüz, güzel devam, destekliyorum bunu. Üç, işte Gazze konusunda da biz İsrail'in haklı olduğunu düşünüyoruz ama oradaki e, siviller bu işten daha az zararla çıksın falan, bu konuda da diplomatik çabalarımızı sürdürüyoruz. Beyaz Saray'ın açıklaması bu.
Dolayısıyla iki tarafa bakacaksınız. Türk tarafının ne dediğine değil, bir de öbür tarafa bakacaksınız. Öbür taraf ne diyor bu görüşme konusunda? Ukrayna'da savaşın bitimine doğru Avrupa Birliği'nden yeşil ışık şu. Avrupa liderleri yılın son zirvesinde Ukrayna ile üyelik müzakerelerini Viktor Orban'ın salonu terk etmesine rağmen oy birliğiyle, onun dışında oy birliğiyle kabul etmişler. yirmi altı ülke liderinin Avrupa Birliği yirmi yedi ülkeli, yirmi sekizde İngiltere çıktı, yirmi yediye düştü. Macaristan'da oylamaya katılmayınca yirmi altı ülke oy birliğiyle müzakerelere başlanma kararı almış. Ama bunun meali şu esasen. Ben sizi e, bir takım böyle gerçekten alengirli diplomatik laflarla falan sıkmak istemem. Bunun meali şu. Ukrayna'da bir anlaşmaya doğru gidiyoruz. E, bu savaşta artık şey yok. İki taraf da artık birbirine daha fazla üstünlük kuramıyor. E, Doğu tarafını aldığı yerleri Rusya'ya terk etmek zorundayız. Batı tarafı da işte kalır. Putin'in basın toplantısı vardı. Uzun bir zaman sonra yıllık değerlendirme toplantısı yaptı. Yüzlerce basın mensubunun karşısına çıktı. Aralarında B B C falan da vardı. Gerçi soru sordurmadılar ama sorulara cevap verdi falan ve bu Batı televizyonlarında canlı yayınlandı. Yani Putin pozisyonunu koruyor ve önümüzdeki aylarda yapılacak genel seçimde de bir kere daha seçilmesine kesin gözüyle bakılıyor Rusya'da. Görünen o ki şeyde Zelenski de en son gene Amerika'ya gitti ve dedi ki sizin desteğiniz olmadan bizim bu işi kotarmamız mümkün değil. Yani kaybettik demeye getirdi. Bir kere daha söyleyeyim, savaş bitmiştir ve Ukrayna bahsettiği hedeflerden Kırım vesaire Donbas neyse vazgeçmek durumunda ve bu anlaşmaya muhtemelen Batı'nın yapacağı bu kadar. Buna zorlamak için, yani savaş bitimi yapılacak bir anlaşmaya zorlamak için e, Avrupa Birliği'ne de alacağız Batı Ukrayna'yı falan kararı bu. O arada B B C'de bir son dakika geçti. Ee, Avrupa Birliği sadece Avrupa Birliği üyeleri, üyeliği müzakerelerini başlatma kararı almadı Ukrayna'yla. elli beş milyar dola, e, dolarlık, evet elli beş milyar dolarlık rakamı yanlış okumuyorsunuz. elli beş, elli milyon, elli milyar pound euro ediyor. Öyle euro olarak söyleyeyim. Rakam doğru. elli milyar euroluk Ukrayna için fonu e, görüştü ve Macaristan gene bu fonu blokladı. Şu anda bunu bloklamış, engel olmuş durumda. Bakalım önümüzdeki günler neler getirecek. Yani Avrupa Birliği iki şey sundu Ukrayna'ya. Bu savaşı bağlayalım. Avrupa Birliği üyelik müzakereleri başlayacak ve kısa zamanda seni alacağız. Ve sana da elli milyar euroluk işte yaralarını sarma fonu. Böyle okuyun. Bitiriyoruz. Haftayı kapatıyoruz. Ali Atıf Bir'in güzel bir mesajıyla haftayı kapatmak istiyorum. İyi hafta sonları dilemek istiyorum. Türkiye'de diyor ki bir üniversite hocasıdır aynı zamanda Ali Atıf Bir. Türkiye'de en önemli sorun bir yığın dersin uzmanları tarafından verilmemesi.
Evet. Bu tersine çevrildiğinde, yani uzmanları konuştuğunda veya uzmanları artık uzmanları tarafından dersler verildiğinde akademi akademi olacak ve Türkiye toplumu daha sağlıklı bir şekilde daha güzel günlere evrilebilecek. Diyor ve bir manşeti daha kapatıyorum. İyi hafta sonları, pazartesi tekrar görüşmek umuduyla.